Bir türlü kupa çıkamıyordum. Ve ne yapmam gerektiğini bilemedim ve doktoruma danıştım. Doktorum da sürekli lanet olsun Michael, lanet olsun Michael deyip durdu. Ve bana bir reçete yazmaya karar verdi. Bu reçete ise de yine Michael'ın verdiği reçeteden çıkan ve benim en çok daha iyi, yani daha iyi kupa kastığım deste olan kendi yaptığım efsane bait desteği yapacaktım. Ve bu doktor bana bu reçeteyi yazdı. Yani daha doğrusu bu ilacı yazdı. Bana ilaç gibi gelen bu desteği yazdı. Ve inşallah bu videomuzda beraber 6000 kupaya çıkacağız. <laughs> Böyle bir garip bir giriş yapmak istedim. Aynı zamanda karşıda benim oyunculuğumu izliyorsunuz. İşte Flash TV oyunculuğumu ve benim buradan ses kaydımı dinliyorsunuz. Neyse, ver bakalım doktor şu Michael'a da görelim ne olacağını. Ne diyorsun Michael? Michael hemen bunu ver. Michael bunu ver. Sağ ol Michael. <laughs> Evet. Arkadaşlar birazcık kupa kasayım dedim. O yüzden elime şu desteği aldım. Bu desteği bildiğiniz gibi ben rekorumu hep bu desteği kırmıştım. Dedim ki neden bunu sezonun son günlerinde, son anlarında hep bununla oynuyorum. Dedim ki sezonun da ortalarındayken oynayayım en azından. Daha yüksek kupalara çıkabileyim dedim. O yüzden bugün beraberce 6000 kupa olacağız arkadaşlar. Bu zamanında yaptığım efsane desteğiyle. Ve bu desteği ben niye bıraktım mesela? Karşıma sürekli olarak fırın, yaşlı cadı, işte alan vuran kartlar vesaire vesaire kartlar geliyordu ve iş yapmıyordu. Onlara da iş yapmaya versin bir zahmet. Yani her şeye oyun kazanacak diye bir şey yok yani. Bütün şeyleri yenecek diye bir şey yok. Bunu ne atacağımı şaşırdım abi. 3 tane iskelet kaldı 20 tane iskeletin içinden. Neyse. Şimdi ben rakibe hasar verdim. Rakip de olur olur. Olur olur. Bal gibi olur. Mesela Valkyrie'yi normalde heba etmek istemezdim prensi ama arada böyle şeyler yapıyorum arkadaşlar. Çünkü elimde herhangi bir çöp kartım kalmadı. Rakipte bu arada çarpma varmış. Diğer büyüsünü görmedik galiba. Barbar Vakur varil atmış olabilir mi oraya? Atmadı atmadı. Hop bir fıçı daha. Şimdi kasırga yoktur herhalde. O güzel. Rakibimizde büyü de yok arkadaşlar. Herhangi bir büyü de yok rakibimizde. Öyle ya da böyle şuralara doğru gel. Sen buraya gel. Prensesimiz çalışmaya devam ediyor. Gayet iyi. Keşke şurada bir tane şey kalsaydı Goblin. O ana kule uyandırdı ama olsun. Şu an rakibe ezici bir üstünlükle başladık bu arada. Rakip yetemiyor arkadaşlar. Rakibin büyüleri yetmiyor maalesef. O iki tane vuracağı için hiç vurmasın daha iyi. Dur ben de atayım abi. Benim gıdak gıdam çok arkalarda kalmış emotum. Bakalım bu doktorun yazdığı <laughs> reçete ne kadar fayda edecek. <laughs> Beraber göreceğiz. Şunu atıyorum. Oraya bir tane... Oh. Rakibimiz şeymiş. Ya burada neden mesela iskelet ordusunu atmazsın ki Cemciğim? Neyse önemli değil. Mesela iskelet ordusunu atsam sadece iskeletle hepsini alacaktım muhtemelen. Çünkü oraya bir büyü yetişemeyecekti. Neyse olsun arkadaşlar. Olsun olsun. Yine atak geliyor bu ara şeyle. Ne derler ona? Gel buraya. Ama o yine şarjlanacak ki ben boş boşuna yaptım o hamleyi.
Dur bakayım. Alev topu varmış bu arada elinde. Alev topu artı çarpma. Hiçbir fayda etmez. Eğer prens de oradaki gobline şarjlanırsa Valkür iş yapar. Bakın. <laughs> İksirim dolmuş yine. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Va, bir dakika. Yukarı şey koyacak. Elektro ejderhasını koyacak. Çok belli. Koymadı. Niye koymadın? Abi elektro ejderhaya koyman lazım seni yukarıya. Felaket kulesini şey yapmak için. Egal etmek için. Hata. Büyük hata. Alev topunu oraya harca. Biraz iksirin kalmasın elinde. Bekliyoruz. Sağdaki mega minyon vurabilir. Şöyle yapalım. Ardından şöyle güzelcene bir şey. Burada şöyle bir şey. Burada şöyle bir şey. Rakip bildiğimiz bu klasik şey almış. Yenilerden. Double Prince almış. Ama bu Double Prince elektro büyücü de vardı sanki. Onu almamış. Bilmiyorum niye almamış. Sonunda onun yerine elektro işte ejderha almış Cem'cim yani. Bunu anlayıver bir zahmet. <laughs> Bu arada arkadaşlar bazen şey oluyor. Gel buraya, burada şuna vur. Ona vurmazsın. Ana kuleyi uyandırayım dedim ama. Tam da istediğim gibi olmadı. Neyse önemli değil. Şuradan bir prensese vuralım. Buradan bunu atalım. <laughs> GG oldu abi adam. Her şey diyecektim arkadaşlar. Bazen işte hem anlatırken hem oynarken hem vesaire vesaire biraz bazen bazı şeyleri göremiyorum. Normalde tabii ki de oynadığımda kendim her yaptığım hamleyi de rakibin her büyüsünde görüyorum. Onu da buradan kısaca böyle bilgi vereyim dedim. Neyse burada bakın bu arada ödüllerimiz var. Şu ödülü hemen açalım. 10.000 tane altın. Çok iyi. 10.000 tane altın hemen alıyorum. Aslında bunu 6.000 olduğumuzda açardık ya. Neyse. <laughs> Onda da şunu açarız tamam. 6.000 olduğunda buna da bir tane anahtar harcayacağız arkadaşlar. 6.000 şerefine de bunu açarız. Hemen devam edelim. 2 maç daha kazanırsak 6.000 kupaya çıkacağız erkenden. Ondan sonra 7.000'e çok daha rahat yürüyebiliriz. Çünkü 6.000 kupaya son 3 gün kala çıkıyorum genelde ve 7.000'e bir türlü ulaşamıyoruz. Ama şimdi bir çaresini bulacağız. Prensesi önce atmıyorum ve karşıma bir tane bait deste geldi. Prensesi önce atmıyorum ki prenses iş yapabilir, minyonlarını atabilir vesaire olabilir. O yüzden prenses en sonra. En sonra atıyorum. Kuleye vursun prensesim. Sen de oraya bir tane büyü harca. Yine mi Double Prens? Aynı zamanda bait. Double Prens bait. Buraya toplaşın bakayım. Hızlı bir prens destesi var. O yüzden çok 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 iyi oynamam lazım ki yenebileyim. Bu arada rakip 3000'e kadar indirmiş orayı. Bakacağız. Sakin oynamamız lazım arkadaşlar. Destemin yani az önceki gibi iki tane favori yaptığınız zaman elimde iksir kalmıyor. Ve bu şeyde iksir çok ama çok ama çok önemli. Bu destede.
Ama bunu yapma be. <laughs> Bunu yapma işte ya. Oraya bir kara prensini atacak. Ya da Dart Goblin de olur. Bir atalım bakalım fıçı ne olacak arkadaşlar. Tomruğu atacak. Çok mantıklı. Şunu şuraya atacağım. Prensleri iskeletlerimi atacağım. Onu geriye mi attın? Ha yok, tamam. Bir an gözüm şu. Tamam, elinde çarpma artı Tomru var. Yani yanılmıyorsam yan tarafa çarpma attı. Tam göremedim. Sesini duydum sadece. Dur bakalım. Tomru dönmemiştir ha. Yok, döndü. Şu an döndü. Tam olarak şu an döndü. Döndü ama yavaş dönmüş. Ya şu yarası alırdı aslında onu ama. Dur bakalım. Tomruk atacak oraya, çok belli. Atmadı mı tomruğunu? Dur. Atağa gelirim abi. Oraya bir tane fake yaparım. Birazcık orada şaşırabilirsin çünkü sen. Şuraya bir tane attım abi şeylere. Ve yedin onu. Keşke birazcık da öteye atsaydım. Garanti olurdu. Okey. Hala benden fazla vurdu hasar olarak. Şunu koyacağım artık buraya. Prensese vurmasın diye. Of, çok iyisin be. Çok iyisin be. Zamanlamaya bakın abi. Yetişti mi Tomruğun? Bunu atacağım. Yetişmiş. Fake atabilirdik onu. Şimdi şöyle bir şey var abi. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Şunu şuraya atacağım yarasayı. Bunu buraya atacağım. Çünkü o gelen iskeletler aynı zamanda olmadı. Prensi alır diyecektim. Şu an bir şey atmıyorum. Sakinim. Sadece şunu şuraya koyacağım. Prensesi koymasın oraya diye ama pek de bir işe yaramadı arkadaşlar. Evet. Evet. O çok vurabilir ya. O, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Mesela bunu fake atmak lazım. Çünkü oraya alev topu atacak. Atmadı. Ah be abi, Dart Goblin'e çok sıkıntı oldu. Abi Dart Goblin'e bakın. Çıldırırsınız.
Hayır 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 hayır. Buradan maçı veremem abi. Buradan maçı veremem. Prensesim çok kötü oldu. <laughs> Baya kötü oldu hem de. Dur. Abi çok kötü oldu ya. Çok kötü oynadım. Gerçekten çok kötü oynadım. Şuraya bir şey atman lazım ki bir işe yarasın attığımız şeyler. Abi Dart Goblin çok deli iş yaptı adamın ya. Ah be, yemedi adam. Çok kötü oldu hem de. Yapma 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 yapma. Of. Arkadaşlar yine kaybettik. Yani Dart Goblin'in orada bir panik atak yaptım. Alamadım yani. Dart Goblin'i birazcık sıkıntı yaptı. Ama şöyle bir gıdak gıdamızı yapıp maçı bitirelim. Hemen geçiyorum. Bugün 6000 oluyoruz. Ondan sonrasında 6000 üzerinden devam ediyoruz. Ve 6000 olduğunda da o altın kutusunu açıyoruz. Hemen ivedilikle. Babam Gida geldi. Bakalım. BT karşı bir tık çaresiz kalıyor. Bu destede öyle bir sıkıntı var. Ah be felaket kulesi. Ah be felaket kulesi. Ah be, ah be köylü kızı. Şey izliyor musunuz yılan hikayesini? Kasırga, havai fişekçi ve de şunu at. Ana kule uyan. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ve de deprem var yanılmıyorsam bu destede. Bininciyle beraber. Diğer şeyi tomruk muydu? Yine kaçırdım. Yo. Diğer büyün ne? Vur Valkür bir kere. Yeterli. Yeterli. Binici geliyor şu anda. Yolla biniciyi. Gelmedi. O zaman şöyle köprüden bir tane prenses vursun abi bedavadan. Oraya bir şey harcasın ki. Oo tamam. Tamam. Şuna odaklan sen. Ama iksirim yetişmeyeceğini bilemedim. Of! <laughs> Son saniyede aldı Felaket Kulesi. Biraz risk aldım. Ben dedim işte yarasayı vesaire oraya yetiştiremedim ama yetişmedi. Ama Felaket Kulesi iş yaptı arkadaşlar. Bir yandan ana kule de çalıştığı için iş yaptı. Ana kule o yüzden uyandırmak çok önemli oyunda. Şu an bayağı öndeyim ben. Ya bayağı önde değilim de öndeyim yani. Gel böyle. Elinde çarpma var değil mi senin? Daha kötüsü varmış.
Onu sola, bunu sağa. Bir yere celatını bir yere koy. Seçimini sen yap ya da onu koy. Güzel, sağdan güzel vurduk. Prensese vurmaya devam edeceğim ama önce iksirim dolsun arkadaşlar. Koydum prensesi. Celat'ı arkadan yollayabilir. Yollarsa çok iyi olur. Bu taraftan yollasa daha iyi olurdu. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Binici artı Pekka gelecek muhtemelen. Binici artı Pekka gelecek. Şimdi Cellat'ın şuna odaklanması lazım. O yüzden iskelet ordusunu buraya koyacağım. Çok iyiyiz. Abi hiç de iyi değiliz. Prensese bakın. Prenses çok güzel çalışıyor. Gayet iyiyiz bence. Hemen bir atak daha. Felaket kulem yine döndü bu arada. Abi eğer o elektro alırsak müthiş olacak ya. Al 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 al. Ah be ah be ah be. Alamadık, kötü oldu. Vur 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 vur. Çok iyiyiz abi. Bir tane köprüden prenses yollayacağım derken yollayamadım. Dur. Her şeyin çaresi var bizde arkadaşlar. Vur prensesim. Yani şeye gerek yoktu diyecektim, varmış. <laughs> Adam da ne yapsın abi? Şu bir, şu da iki. Muhtemelen GGVP. Tamam, GGVP. Tamam, bu maçı kazandık. Yani sanırsam yine iki maç kazanınca mı 6000'e çıkacağız bilmiyorum. Uzun bir video oldu ama bakacağız beraber. O 6000'i göreceğim en azından bu videoda. Yok, bizim iki maçta kazanmamız lazım. 5942. Bir tık daha ileri geri yaptık. SR Penna. Yani direkt hemen başlıyorum. Elinize bait olduğu zaman... Aa, bir dakika. Geç kaldım. Sağdaki vuracak. Aa, vurmadı. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Yemin ederim çok iyi. Prensesim sen al bakayım o topu oradan. Bu adamda kasırga var sanırsam. Kasırga var olması lazım bu rakipte ya. Çok iyi. Abi duvar yıkıcılarına şu çete birebir çare ya. Eğer ki rakip oraya herhangi bir şey atmazsa. Dur bakalım. İskelet atabilirim ama atmayacağım. Çünkü oraya tek bir tane büyüyle savuşturabilirdi. O yüzden atmadım.
Yani yarası atılabilirdi. Be. Vur prenses. Ah be. Koydum abi. Oraya istediğin büyüyü atabilirsin. Olur. Biz soldan soldan vuruyoruz biz sana. Oraya da bir şey yapamadın. <laughs> Top da GG olacak. Yok, GG olmayacak. O prensesi alır. Hayır. <laughs> Yarasayı keşke koysaydım be. Yine de iyiyiz abi. Hasar takısında ben bayağı öndeyim. Tamam. Hiç vurmasına gerek yok bu arada. Artık vurmayacağım. Çünkü maçın başında aldığınız ufak hasarlar eğer uzatmaya kaldığında bayağı sıkıntı verebiliyor size. Şu bir. At bakayım oraya minyonlarına. Çok iyi. Çok iyisin. Bunu koyacağım bu sefer. Eğer duvar yakıcı koyuyorsa da yine sıkıntı yok. Onu bir tık geriye mi attın? Yo. Boş boşuna vurdurduk abi. Unutmuşum valla. Goblin'le bayağıdır oynamıyorum. Yine aynı atak. Yiyebilir. O şey varmış elinde. Alev topunu kullandı abi. Adam pes ettim değil mi? Böyle yaparak bazen maçı salıyor gibi oluyorsunuz. O yüzden öyle bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Hemen ani bir atak. Birazcık fevrileşmeye başladım ama. Lazım bir yerde. Alev topu dönmedi adamın. Bir tane daha vurun. <laughs> Kazandık. Eğer bu maç bu arada hızlı kazandık. Bir sonraki maçta hızlı kazanırsak hızlıca 6000 kupaya çıkarız bu videoda. Aa, ne kadar güzelmiş o yeni şey emoji. Acaba şeyden mi aldı? Yeni etkinlik geldi. Bir dakika bakayım oradan veriyor. Merak ettim. Ne varmış öyle? Yo, burada vermiyor emot. Allah Allah. Emot şeyden aldı muhtemelen. PES'ten aldı. PES Royale'den. Devam edelim. 5972'deyiz. 28 kupa alırsak 6000 kupaya çıkıyoruz. 28 kupa kazanırsak. Umarım çıkarız arkadaşlar. Bakacağım. Çeteyle bir başlayalım. Her zaman olduğu gibi. Vurmasın. Tamam. 3, 5 iksir harcadım. 1 iksir... Bir dakika. Yarasa normalde gerek yok biliyorum. Ama atak yapabiliriz. Tamam. O da olur.
Hiçbir şey atmayacağım. Rakipte çarpma var. Binici var. Mega şövalye var. Mega şövalye. Bir de şu diğer büyüsünü de görelim arkadaşlar. Alev topu mu ok mu? Pekka'ymış. <laughs> Diğer büyüsü Pekka'ymış. Tam bu desteği biliyorum. Bir tık ağır bir deste. Aa, bir dakika, bu deste balonu olan deste mi? Yok, balon yerine şey mi almış? Binici mi almış? Bilemedim. Öncelikle arkadaşlar, şuraya şunu bir koyalım. Oraya kesin bir şey atacaktır. Evet, onu attı. Daha kötü oldu. Buraya gel. Prenses çalışsın birazcık çünkü orada. Abi büyülü okçu öl artık daha. Büyülü okçu nasıl bir okçu ya? Gel. Son anda. Tamam, prenses vurmaya devam ediyor. Prensesi bu sefer bu köprüden bırakacağım. İksirin dolduğu anda, çünkü felaket kulem hala orada. Oraya muhtemelen şey koyacaktır. Mega şövalye koyacaktır. Ama ben bunu koyana kadar abi felaket kulemin canı kalmadı. Bunu erken koymak lazımdı sanki. O yüzden şunu atacağım. Vazgeçtim. Prenses bu arada çok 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 önemli. Büyülü okçu için. Yani doğrudan Valkyrie'yi atabiliriz ama Valkyrie'den önce Pekka'yı şey yapmamız lazım. Ne derler ona? Uyarmamız lazım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu bir. Şu iki. Şu da 3. Şu da 4. <laughs> Şu da 5, şu da 6. Bekliyorum. Hiçbir şey atmayacağım arkadaşlar. Hiçbir şey atmayacağım. Adam da abi büyücü var. Büyülü okçu var. Cadı var. Varoğlu var. Birazcık sıkıntı o yüzden. Oraya Mega'yı da koyabilir. Başka bir şey de koyabilir. Pekka daha iyi oldu bence. Prensesim çalış prensesim. Çalış prensesim. Sağ tarafa geliyoruz arkadaşlar. Sağ taraftan geliyoruz madem öyle. Bayağı bir geliyoruz hem de oraya. At korumaları. Korumalar. Korumalar. Korumaları koyarsın oraya. Koydu ve GG. Tamam, 6000 kupaya sonunda çıktık abi. Ve erkenden çıktık. Bakacağım kaç gün daha var sezon bitmesine, ona göre anlarız. Rakip bize bravo dedi galiba. Ona şöyle bir thumbs up yapalım. Evet bakalım 6000 şerefine de o altın sandığını açalım. Bakalım kaç tane veriyor bu arada bu. Çok da bir şey vermiyormuş ama neyse. <laughs> Tam 6000 olduk abi. Tam. Tam 6000. Bu arada 6000'e zaten çıktığım için sandık hızlandırması bende hali hazırda vardı. O yüzden öyle yani. <laughs> Bakalım burada başka hiçbir şeyimiz var mı? Hiçbir şeyimiz yok. Hemen açalım arkadaşlar şunu. Şuradaki bir tane anahtarımızla madem sözümüzü verdik tutalım.
Buradan 1000 altın verecek. 1315 verdi. Yine iyidir. 34.000 altınım var. Geçenlerde maalesef şu bir tane deste için bayağı bir altın harcadım. 100 küsür altınım vardı. 130 bin falan. Onları bayağı bir harcadım ama yineden birikir öyle böyle. Çünkü klan savaşlarına falan özen gösteriyorum bayağı bir vesaire. Neyse 6000'e sonunda çıktık. Hemen bakalım kaç gün var ona bakacaktım. 12 gün 17 saat var. 12 gün boyunca her gün kupa kasarsam en azından 7000'lere yaklaşabilirim. Belki 7000 de olabiliriz. Çünkü 1000 kupa var. Öyle yani. Neyse bir sonraki bölümlerde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler ve bay bay.